Evet, can dostlar, geleneği yaşatanların peşinde ömrümüzü geçirdik, geçireceğiz. Öldüğümüz güne kadar dedeler, babalar, ozanlar, aşıklar, sadıklar, yani Alevi Bektaşi yolunu yaşatanlara mikrofonu tutacağız. Biz de onlardan bir şeyler öğreneceğiz. Onların bilgilerini, birikimlerini, hafızalarını, yaşadıklarını, çektiği çileleri de insanlara anlatacağız. En büyük okunacak kitap e, insandır demişler büyüklerimiz.
Tabii insan tabii.
Bir insan e, içinde neler saklıyor ve belki de çoğunu da söyleyemiyor çektiği çileleri. E, nice acılarla pişen insanlar da oluyor. Veyahut da öyle girdapların içerisine giriyor ki, e, öyle şeyler görüyor ki ya ozan oluyor, ya dertli oluyor, ya aslı oluyor, ya kerem oluyor. Bazıları da çok bilgi ediniyor, bazıları da hayatı öylesine yaşıyor. Biz insan denen bir muamma demişler e, filozoflar. Ama ne olursa olsun her insan dinlemeye değer diyorum ben. Biz de kendi işimizi yapıyoruz. Alevi Bektaşi yolunda yola hizmet edenlerin izini sürüyoruz. Can dostlar, yine e, bir değerimizle e, yüz yüzeyiz. E, Tuzluçayır Cemevi'ndeyiz. Bu kapıyı da bize açık tutan yöneticilere aşk olsun. Bu hizmetler de hep daim olsun. Buna, bu bile önemli bir hizmet. Kapılar açılırsa birçok güzellikler doğar. Şimdi de bir dedemizle birlikteyiz. Dedemizi tanıyacağız, dinleyeceğiz. Dedeler Aleviliğin bel kemiğiydi. Yüzyıllar boyunca bu geleneğe bugüne getirdiler. Ama günümüzde maalesef bu gelenek e, yok olma sürecine giriyorsa ya da en azından asimile olma sürecine giriyorsa, en azından yaşanamıyorsa bunu irdelerken Aleviler üzerinde çok durmamız lazım. Alevilerin sorunlarının e, içinde dedeler çok önemli. Ya biz bu dedelere yeterli e, önemi veremedik, ya e, onların dilinden anlayamadık, ya onların bir kısmı, hepsi değil, e, kendi bildikleri yoldan gittiler. Dolayısıyla burada bir çözümsüzlük var.
Bir var çözümümüz var tabii.
Yani burada bir çözümsüzlük var. Yani Alevilik konusunda, dedeler konusunda bir çözümsüzlük var. Ben de otuz yıldır özellikle hemen birçok ocağın dedesiyle söyleştim. Evet, geleneği yaşatmışlar ama yirmi otuz yılda da maalesef bir kısmı e, zarar verecek bazı adımları da atmışlar. Neyse, bugünkü konumuz o değil. Bugün e, değerli bir dedemizle yaşamı üzerine bir sohbet edeceğiz. Merhaba, aşk olsun sevgili dedem.
Eyvallah.
Biz sizi tanıyarak sohbetimize başlayalım.
Ben Sivas kazası, e, Kangal Sivas kazasının Ceviz Köyü'nden Salih Hoşafçı Dede, Şeyh Sazı Sultan evlatlarından.
Şeyh Sazı.
Şeyh Sazı.
Şimdi ben mesela Gökçe dedeleri biliyorum ve kaynaklarda, yazılarda Şazılı da geçiyor bazen.
E, öyle söyle, söyleyen bazı öyle söylüyor da bak Şeyh Sazı.
Şeyh Sazı he, ben tabii Şeyh Sazı Sultan.
Biz bunu dedenizden, köylülerden böyle mi duydunuz?
Bizde köyde bize hoşhocular derler, koca hoşhocular derler.
Hoşorcular.
Heh, aslımız. Orada bir köyde iki kapıydık. E, bir amcam vardı, dede, babamın amcası. Ondan sonra da babam ikisi, bir baba, bir de amcası varmış, o da babamın kardeşi şeye gitmiş, Seferber'e gitmiş, gelmemiş.
Peki kaç doğumluyuz dedem?
bin dokuz yüz otuz dokuz doğumluyum.
otuz dokuzlusunuz.
Evet.
Yani Cumhuriyet döneminde e, bir tarih, bir ömür.
Evet, bin o, yani o, bir otuz sekizde de olabilirim. Şimdi bizde bir kitap varmış. Bir amcam geldi. otuz sekizli yazmışlar. Benim doğumumu. Yani oraya yazmışlar. Fakat babam da yaşımızı küçük yazdırmış. Neyse burada ben buradaydım. P T T'de çalışıyordum. Garsonluk yapayım. Ee, dayım dedi ki, dayım da Anzarlı. Dayım dedi ki Salih dedi git dedi, yaşı büyüktür gel ki dedi, senin dedi şey alak dedi, Kadir olak dedi. Ben gittim köye gittim. Karanlıklı Ali, şey vardı, Ali Ekber dayı vardı, o bizim talepler. Gittik orada yaşımızı büyüttük. Ben geldim, babam da orada kaldı. Ertesi güne şeyi aldı geldi. Yaş.
Anzar dediniz, karanlık dediniz. Bunlar hep Alevi yerleşimleri ve dedelerin de olduğu yerler.
Tabii.
Peki yöreyi bize biraz detaylarıyla anlatır mısınız? Köyünüzü, çevre köyleri.
Yani çevre köyü, bizim bize Ceviz Köyü derler, bize üç köydü. Ee, Bahçeli Yurt, kiliseydi, şimdi Bahçeli Yurt oldu.
Kiliseydi, ismi değişmiş.
He, kiliseydi, me-, me-, mezreydi, şimdi Bahçeli Yurt oldu. Bir de Ortaköy var yanında, o da yakın, daha yakın. O, şimdi o ikisi bir. Ceviz Köyü'nden Ortaköy aynısı beraber.
Dedeciğim, köyümüz nasıl bir köydü yerleşim olarak?
Vallahi
Ağaçlık, ovalık, dağlık.
dağlık köydü. Koyun, kuzu, hayvan, affedersiniz, işte böyle geçimler. O bir zaman on beş yaşına kadar, on altı yaşına kadar köyde kaldım. Yani ilkokulu bitirmedim. İlkokul üçe kadar okudum burada. Ondan sonra geldim, buraya geldim. Bir, bir iki sene burada kaldım. Garsonluk yaptım. Çay ocağında çalıştım. Şurada burada. Tekrar askerle, askerlik için köye gittim. Köyden de asker oldum. Askerliğim Manisa'ya gittim. Manisa'dan Kıbrıs'a seçildim. İlk, ilk devre. Kıbrıs'a gittim. Kıbrıs'ta İşte aş- aşağı yukarı epey kaldım yani. Bir üç ay Türkiye'de kaldıysam diğeri hep Kıbrıs'ta kaldım.
Peki şimdi Ayhan Aydın'a diyorlar ki ya sen bu adamların dedesini, ebesini, kökünü, kömecini öyle bir şey yapıyorum, bıktırıyorsun. Siz dedenizden başlayın. Tanıdınız mı dedenizi?
De- dedemi,
Dedenizi.
dedem, dedem yoktur. Dedem mahrum olmuş.
Yani tanıyamadınız. İsmi neymiş?
Da, şeyde, Seydali.
Seyit Ali.
Seydali.
Bak isimden isimler ne güzel.
He, yani babamın, babamın babası.
Seyit Ali, Alevi isim. Evet. Babanız neydi ismi?
Babamın baba, babam İbrahim Hoşafçı.
Peki de, babanızı biraz anlatın. Nasıl bir insandı? Dedelik yapar mıydı?
Babam, babam dedelik yapardı, iyi dedelik yapardı fakat biz babamdan bir şey öğrenemedik.
<coughs> Niçin? <clears throat>
Ya koyun vardı, kuzu vardı bir, birkaç tane. Onları yaydık. Okula gittik. Yani biraz kabardık, Ankara geldim. Yani
Yani köydeki duruşunuz az mıydı? Az, hemen mi geçtiniz?
yani fakir idik. Fakir idik. İşte amcamgilden ayrıldık, fakir idik. Koyun yaydık, kuzu yaydık. Haliyle bir şey öğrenemedik.
Tamam, fakirlik köylerimizin hepimiz fakirdik.
Heh. E doğru, doğru ise o.
Durumu iyi olan bu dördümüz de fakirdik herhalde de. Yani mesela deden, babanızın cem yürüttüğünü, ceme dahil oluyor muydu?
Cem, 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 Cem yürüttü de, dedem, babam çok güzel dedelik yapardı. Büyük dedeydi hem de. Ve babam gibi dedelikte biraz ben şöyle bakayım da babam gibi dedelik yapacak pek pek nadir görüyorum. Samimi
Peki nasıldı karakteri, mizacı? Size nasıl davranırdı?
kara, kara, kara işte
Ne anlatırdı? İbrahim dedemiz.
yani eski yazı okuyamadık. Kışında sağa sola giderdi kendisi. Yine evde evde kal çıkardı, bazen çıkardı, evet.
Dedeliğe mi çıkardı? Talip köylere giderdi.
Çıkardı.
Ne kadar kalırdı? Siz ne derdiniz mesela babanız gittiği zaman?
Gider. Ne diye gördüm? Babaya ne dersin? Bir şey diyemezsin ki. Babadan bir şey
Özler miydiniz? Mesela çok kalır mıydı oralarda?
yok. Kalırdı bir yirmi otuz gün kadar kalırdı. İşte bir ay kadar kalırdı. Yerine göre. Geri döner gelirdi.
Neyle? Atla mı giderdi? Yayan mı giderdi?
At, at, atla gelirdi. Atla hayvanla giderdi.
Çünkü onu da öğreniyor. Demek ki at, at kullanılıyordu eskiden.
At, at hay, hayvanla giderdi. Evet. Ondan sonra işte
Böyle giderdi. Ana Sultan nasıldı? Hep kadınlar onu ihmal ediyoruz. Anamız
anne, annem de ana sultandı. O da, o da aynı bizim şeyde sülalem, sülalemizden de, evet, sülalemizden de.
ocaktan. Hı. Evet.
Annem babamın bibisiydi.
Evet.
Oraya Anzar'a gitmişti. Anzar'dan işte babam oradan almış.
Çok güzel. Peki anneniz size yani nasıl yetiştirirdi, ne yapar, bakardı Ana Sultan?
Annemin de okumuşluğu yokturdu.
Ya olsun, okumuş zaten, okumak bizim işimiz, meselemiz okumuşluk değil. Bildiğiniz gibi, yani bunu benim size söylemem gerekmez. İnsan nasıl yetişir? Sevgiyle yetişir, konuşmayla yetişir, işaretle yetişir.
Anne, annem, annem bize sevgi gösterirdi.
İns-
Çok güzel şey.
Hani sizi konuşur eder.
Tabii.
Peki e, yine de hiç cemlere tabii ki çalışsanız da nasıl gidiyordu yaşam orada? Cemler, cemaatler, kışın nasıldı?
Ben şimdi bir, bir köyde, bizim köyde cem oldu. Orada bir katıldım ceme. Ondan sonra bir de kilisede bizim talipler vardı. Düşkün vardı. Orada kış günüydü. Oraya gittik. O, orada şey ettik. E, babam tabii o da adam düşkünüdü. Düşkün kaldırdı. Ayağını sıcak şeye
Saca mı koydurdu?
sıcak oturttu.
Ne düşkün? Ağır bir söylemeyeceği hırsızlık mı? Namus mu? Ne meselesi düşkün?
Yok, herhalde birisinin, birisi kadından ayrılmışsa, o da almış mı, ne yapmışsa onu bilemiyorum artık. O zaman daha küçüktük yani. Belki on iki on üç yaşlarındayız, öyle gitti.
Aklınızda kalmış, buna e, bir sitem vurulmuş, bir ceza verilmiş.
He işte, he, he, sistem, sistem verdi. Sistem de büyük sistem verdi hem de. Ondan sonra
O söylendi mi günlerce köyde?
tabii söylendi tabii, benim babam dedeydi, büyük dedeydi. Öyle şey, bu bizim yani bir şey gibi değildi. Buralar gibi değildi.
Nasıldı? Biraz daha anlatın kendinizi serbest. Mesela sizin e, eve gelirler miydi? Kurban gelir miydi? İnsanlar ziyaret eder miydi? Babana nasıl dedemize saygı gösterirlerdi?
Şimdi babam bir gün e, şeydi, birisi gelmiş, ben ben buradaydım. Demiş ki, dede demiş, bizim demiş çocuğumuz olmuyor demişler. Karı koca gelmişler. Neyse gelmişler. Babam da demiş ki, kardeşim ben, ben ne yapayım ben demiş. Ben demiş doktor değilim, hekim değilim.
Hmm.
Siz doktora gideceksiniz, hekime gideceksiniz. Ondan sonra da benim de büyük biraderin hanımı vardı orada. Onun da çocuğu olmadı. Yani olmadı. Neyse gelin demiş. Bunlara demiş ikişer tane ekmek koy demiş. Arasına da demiş biraz peynir koy demiş. Yolda yesinler demiş. Onları göndermiş. Ondan sonra da babam da mahrum oldu. Mahrum oldu.
Babamın kırk yeme miydi, yedi yeme miydi onu bilemiyorum artık. Vermeye gittik. Vermeye gittik. Oradan gelirken ben oradan gelmişim. Onlar da aynı gün bizim ocağa gelmişler. Şeyle, kurbanla. Heh, kurbanla gelmişler.
Kurbanla ya. Ya işte.
Allah Cenab-ı Alem onlar da ihlasını tam tutmuşlar. Cenab-ı Alem de onlara vermiş. Bir oğlanla kucaklarına almışlar gelmişler.
Ya. İşte bu.
Heh, bizim ocağımız öyle.
Amcanız nasıldı?
Amcam da iyiydi. Amcam da şeydi.
İsmi neydi?
Ahmet, Ahmet Hoşafçı dede.
Ahmet Dede'yi biraz anlatır mısınız?
Vallahi o zaman pek şey demedik. O biraz celallıydı.
Celalli. Ha işte bu da önemli.
Ta, çok, çok, çok şey derdi.
Celalli dedeler. Kemalli, Celalli.
Yani
<laughs> Babam biraz herhalde Kemalli, amcan Celalli.
he, ce, he, he.
Birbirini dengeliyorlar. Öyle olurmuş.
Dedem çok şeydi. E, affedersin, bir gün ayrıldık. Ayrıldık neyse şey ettik. E, bir yere daha çocuk yani üç, beş, altı, altı, yedi yaşlarında bir şey var. Yukarıya su, suya gittim. Suyun şeyine. Ya dedem benim kafama moldundan çakıyı yer, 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 yardı böylece kafamı.
Amcan.
He, dedem işte dede değil. Bize de, dede değil he.
Sen dedem diyorsun. Amca.
Babamın amcası. Babamın amcasına, amcasına dede değil biz.
Ha babanın amcası. Ha dede dediniz.
He, o zaman birliği tabii. Ondan sonra da annem ağlamış mağlamış. Öylece gitti.
Peki nasıldı onun dışında? Cem, cemaat, görgü, sorgu.
O, o giderdi o. Daha, daha gider, daha fazla giderdi o. O
Peki sizin köyünüzde sizden başka dedeler var mı?
yok. Bizden başka dede yok.
Bütün dedeler size mi bağlı? Dışarıdan dede gelir mi?
Bizim, bizim, bizim de dedelerimiz var. Yelci'de vardı. Ş- şeyler.
Gökçeler var Yellice'de ama aynı sülalenin dışında başka ocak da var.
Yok, yok, yok. On, onlar, onların da dedesi var. Onların dedesi bizim de dedemiz. Şey, Zeynel Abidinler.
Zeynel Abidin.
Heh, biz onlara bağlıyız.
Hiç hatırlıyor musunuz bir dede? Yani o
Geldi, geldi, şeyinde de geldi.
Hüseyin dede.
Heh.
Acaba hangi dede Hüseyin dede?
Şeyinde de o da Zeynel Abidin'li. Anzar'da şeyden gelirdi, Yelci'den gelirdi.
Yellice'den.
Heh. Babam onlar geldiği zaman hiç boş göndermezdi. Muhakkak bir koyun yahut da kuzu ikrar ederdi hemen. Ertesi sene gelirlerdi, verirlerdi. Verirdi.
Peki onlar mesela o ilişkiyi anlayalım. Bunlar önemli. Sizin, şimdi sizin babanız, siz bir ocaksınız, babanız da dede. Ama onlar belki sizin piriniz, mürşit ocağınız, piriniz.
Tabii pir, pir, pirimiz tabii. Heh.
Piriniz geldiğinde ne yapardı? Mesela cem mi yapardınız beraber, sizin babanızı mı görürdü veyahut da bir posta mı otururdu ya da bir ziyaret mi ederdi?
Otururdu, otururdu, ziyaret ederdi.
Nasıl olurdu? Heh.
İşte bir, bir gece yahut da bir gece falan kalırdı.
Babam da hak kullarla yapardı, verirdi, gönderirdi.
Gönderirdi. Yani piriniz sizi görmeye geliyor.
Tabii. He.
O arada köylüleri toplar mıydılar?
Bak toplamazlar, ben göremedim hiç.
Yani kendi aranızda, kendi sizi görmeye geliyor, size misafir geliyor.
He, kendi, kendi, kendi aralarında o başka dedeleri yok. Onların başka talipleri yok. Biz biziz işte dediler.
Sadece sizdiniz.
İki kapıyız. Başka yok.
Sizi ve amcanızı görüyor, dedeyi görüyor.
Bizim he, he iki, iki kapıyız.
Peki köylülerin size bakışı, davranışı, gelişi nasıldı?
Bize, bize köylüler o zamanlar çok itikatlılardı. Bizim bir şey bir yere gidecekler zaman bizlerden hürmet almazdı, gitmezlerdi. Bizlerden hürmet almaz, gitmezlerdi. Koca hoşocu derlerdi. Ya koca hoşocu sen yetiş derlerdi. Yani böyleydi, yani böyleydi insanlar. Şimdi şey kalmadı. Şimdi itikat kalmadı.
Evet.
Ayhan Bey, itikat kalmadı. Şimdi insanlarımız tanımıyorlar.
Peki e, şöyle söyleyelim, çobanlık yani çocukların yaptığı bütün her iş, e, dede olduğunuz halde dedelik bir ayrıcalık değil, siz de yapacaksınız. Çünkü fakirlik var dediniz. Köyün şartları neyse öyle. İşte bu da bir şeyi gösteriyor değil mi?
Tabii.
Yani dedeler işte bizim köylüler gibi aynı şartlarda yaşıyorlar.
Gayet tabii aynı.
Onlar ne ağa ne paşa ne bey değil mi?
Yok, yok.
Dolayısıyla bu cemler, cemaatler, kışları neler olurdu mesela o cemlerin dışında? Biraz anlatır mısınız çocukluğunuzda kar çok yağar mıydı? Oyunlar oynar mıydınız?
Kar, kar çok, işte
Gelenekler olurdu, Hıdırlez nasıl olurdu?
kar çok olurdu. Ee, Hıdrellez olduğu zaman koyun yüzü derlerdi. Yani yağ toplarlardı, bulgur toplarlardı. Ondan, onlardan bir yemek yaparlardı. Herkes yerdi, oynar, oynardı o kış aylarında.
Hangi zamana denk geliyordu? Kış, zemheri.
Hep heh, zamir, zamir aylarında.
Hmm.
Ye, toplarlardı, yemek yaparlardı. Kış yarısı derlerdi.
Kış hanesi.
Heh, kış yarısı derlerdi. Koyun yüzü derlerdi işte. Toplarlar.
Koyun yüzü.
Heh.
He.
Öyle der, derlerdi.
Peki mesela siz o günlere tekrar dönelim. Diğer köylerden gelenleri hatırlıyor musun? İşte köylüler oraya gidiyor, Anzahar. Şimdi sonradan mı öğrendiniz Anzahar'ın ne olduğunu?
Anza, Anzar bize epey uzak.
Yani o, bili- o yüzden de.
E, he, biz biz Kangal'a bağlıyız, onlar Divri'ye bağlılar.
Evet, evet.
Uzak.
Ocak e, ziyaretler var.
Var orada bizim daha ulumuz daha orada. Şey, Anzar'da.
Anzahar, evet.
Ben şöyle bir şey ettim. E, şimdi eskiden derler, şöyle derler. E, Aptal, Aptal Musa Sultan şeye gidermiş. Artık nereye, nereye gelirsen şeyde, aşağıda Anzar'ın altında bir bir ufak köy var. Oraya gelmiş. Demiş ki şu yukarıdaki köydeki demiş e, en, en yaşlı demiş, adam kim varsa demiş onu bana çağırın demiş. Neyse bizim oradaki ulumuz da gelmiş. Demiş ki Ahmet Ağa demiş. Ahmet Ağa artık herhalde Ahmet Ağa'ymış. Ahmet dedeymiş. Bizim demiş hayvanlarımız aç. Kendimiz de acık. Bizi doyuracaksın. O da demiş ki vallahi bir, bir dar, dağarcık arpamız var. Kısmet olsa olur demiş. Şey etmiş. Bir dağarcık arpaları varmış. Hayvanlarına vermiş arpayı. O hayvanlarını doyurmuş, artmış. Ondan sonra da oradan da bir bir kazan yemek yapmış. Artık yanına şöyle bir hoşaf yapmış. Orada onların karnına doyurtmuş. Onları yollamış. Onlar artmış. Yani daha şey etmiş yani.
yetmiş de artmış.
yetmiş artmış ya. Şey gelmiş. Bizim ho hoşafçı soy ismimiz oradan kalma.
Hoşaf verdiği için.
He. He. Hoşafçı oradan kalma bizim. Bizim soy ismimiz hoşaf, hoşafçı oradan kalma. Koca hoşafçı demek orada kalma.
Peki, e, peki e, sizin dede, babanızın veya amcanızın bir e, sakalı var mıydı? Özel bir kıyafet, bir cemlerde bir şey giyer miydi?
Yok. Sakal yok.
Normal aynı şekilde
Sakal yoktur. Güzel bıyık, bıyıklardı. Pala, pala bıyık yaparlardı.
pala bıyık yaparlardı. Girdiğiniz cemleri hatırlıyor musunuz? Ceme girdiniz mi?
He, iki sefer girdim tabii.
Nasıldı? Yani nerede toplanıyordu insanlar?
Ee, Alişkil'in bir de, bir ev vardı, büyük ev. Orada toplanırlardı. Bir orada girdim. Bir de işte Bahçeli Yurt derler, kilise derler. Orada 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 girdim.
Köyünüzde mesela insanlar bu cemin, cemaatin dışında e, toplanıp sohbet eder mi? Kışın ne yapardı insanlar? Nasıl geçirirlerdi? Ne okurlardı? Ne dinlerlerdi? Saz çalan var mıydı?
Vardı, var.
Evet, zakirler.
Vardı. Vardı. Aşık Mehmet, Aşık Mehmet vardı.
Evet.
Güzel saz çalırdı. O da top, toplanırlardı. Tabii ki işe giden işe gider, oraya boş olan oraya gider toplanırdı. Fakat ben, bizler bir yere gitmiydik, yani yalan yok. Evdeydik, malda, davarın içerisindeydik. <coughs> Öylece
Kaç kardeştiniz?
biz üç, kardeş, üç kardeş ama birimiz daha küçüktük. Daha ol, yokturduk. O şimdi dernek başkanlığı yapıyor Mustafa.
Peki bu bölüm için teşekkür ediyoruz. Bir bölümümüz daha var. Bu, bu sefer de Ankara'yı soracağım. Teşekkür ediyorum.